Evet dostlar, şu anda Ekim ayının sonundayız. Kırşehir Mucur'daki bir ceviz bahçesindeyiz. Artık ağaçlarımız yavaş yavaş yapraklarını dökmeye başladı. Bakın görüyorsunuz. Belli bir miktarı dökmüş, gerisi de hemen kopup elinize geliyor. Buraya sonbaharda yeterince potasyum yapraktan iki uygulama yaptık. Bir iki uygulama daha yapılabilir ama ekonomik olarak da hesap etmek zorundasınız. Meteorolojik verileri takip ettik. Bu sene erkenden eksiye düşme olmadı. O yüzden bir sorun yaşamadan sonbahara gireceğiz inşallah. Yaprak dökümü şu anda başladı. En az olan bölge burası. Diğer bölgeler biraz daha fazla yaprak döktü. Bakın görüyorsunuz, dökülmeyenler de zaten özelliğini yitirmeye başlamış. Bakın hemen kopuyor, ele geliyor. Bakın bu gece, yarın gece biraz soğuklar var. Onlar da iyice yaprakları dökecek inşallah. Çetmir biraz geç döküyor. Yani ilkbaharda geç açtığı gibi sonbaharda da biraz geç yaprak döküyor. Onun için sonbahar erken donları olan yerlerde çetmir biraz sıkıntı. Daha erkenden uyutmanız lazım. Bu da biraz zor olabiliyor. Yani hemen istediğiniz zaman uyumuyor tabi. O yüzden potasyumu son dönemlerde suyu kontrollü vermek lazım. Suyu azaltmak lazım. Ve sulama süresini de azaltacaksınız. Mesafeyi de uzatacaksınız. Ve mutlaka potasyum da vereceksiniz o esnada. Potasyum mutlaka verilmeli. Bakın bu taraf biraz daha fazla yaprak dökmüş durumda o tarafa göre. Tabii iklimsel bakısı bile fark ediyor. Kuzeye bakan taraf, güneye bakan taraf etki ediyor ama bahçenin genel yapısında pişkinleşmeler güzel. Bakın en yeşil olanda bile gövdenin rengine bakarsanız pişkinliği görürsünüz. Bakın koyu olmuş ve pişkin. Rengi görüyor musunuz arkadaşlar? Koyulaşmış ve yapraklar pıtır pıtır dökülüyor bakın. Bakın.
Eğer pişkinleşmemiş olursa, uçlarda sürgün olsaydı, bakın uçlar bile pişkinleşmiş. Görüyor musunuz? Buralar taze olsaydı uçlarda kuruma yapardı. Onu da çok dert etmiyoruz. Sadece uçlardaki, zaten uçlardan 30-40 santimi kesilecek. Meyveye yattığı zaman bu konuda daha hassas olmamız gerekiyor tabii. Meyveye yatacağı zaman hiç boşluk bırakmamamız lazım. Yani hiçbir şekilde en ucu bile dondan etkilememesi lazım. Mesela bakın, bunun ucunda şu kadar bölüm etkilenecek. Şuradaki bir karışlık yer sert bir erken don olursa etkilenecek. Bunu gördük ama bunun için daha fazla potasyum vermek lazımdı. Biz de ağaç büyüsün diye ağacın gelişimini kesmedik. Yani bazı dallarda bu şekilde uçlardan onlar 15'er santim kurumalar olabilir. Biz onu göze almışız burada. Onun için bütün bahçeye iki sefer daha potasyum vermedik. O da bizim için sorun teşkil etmiyor ki sert bir kış olmazsa, sert bir sonbahar erken don olmazsa onu bile yaşamayız burada. Evet arkadaşlar, bahçemizin durumu bu. Sonbaharda Chandler yaprak dökmeye başladı artık. Tabii sıcak yerlerde henüz dökmedi ama Kırşehir Mucur'da durum bu. Bakın pişkinliğini görüyorsunuz. Evet dostlar, bugün de Mucur'dan vedalaşıyoruz.